Çemen dünyada pankreasa karşı en etkili bitkilerden birisidir. Bir gün Peygamber Efendimiz zamanında bir sahabe hastalanıyor. Ebu Vakkas. Peygamber Efendimiz yanına gidiyor. Diyor ki neyim var? Hastayım, şu halsizlik, dermansızlık, yorgunluk vesaire vesaire. Peygamberimiz müdahale etmiyor. Doktoru çağırın diyor. Bak doktor, konunun uzmanı gelsin diyor. Doktoru çağırıyor, doktor geliyor. Diyor ki ferika yesin. Ferika nedir? Çemen unu ve hurma karışımı bir yemek. Yediğin zaman ne yapıyor? Kan yapıyor. Enerji veriyor. O adam hemen iyileşiyor. Peygamber Efendimiz çemenle ilgili ne diyor? Çemen ile şifa bulur. Birçok hastalığa karşı etkili. Tabii ki bugüne kadar yapılan araştırmalarda çemenin klinik araştırmalarda Profesör Şarama ve ekibi diyabet hastaları üzerinde tedavi denemeleri yapmış. Çemen ununu, çorbasını yedirmiş. Diyabetten kurtulmuştur. Profesör Raghuram ve ekibi diyabet hastalarına çemen unu çorbası yedirmiş, iyileşmişler. Sadece diyabete değil, kolesterol, lipid, trigliserite önlediği, karaciğeri güçlendirdiği belgelenmiştir. Profesör Madar, Samiş, Arat vesaire vesaire bunlar da ortak bir çalışma yapmışlar. Diyabet hastalarına çemen çorbası yedirmişler, hastalar iyileşmiş. Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, kansızlık, demir eksikliği vesaire vesaire, kolesterol, lipid, tansiyon için vesaire vesaire çok çok etkili, çok çok mükemmel çemen. Son yapılan araştırma mükemmel bir araştırma. Dünya çapında bir araştırma. Bu araştırmayı da Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesinden Amanda Rowe, Elizabeth Steele, Sydney Üniversitesi Tıp Fakültesinden ortak bir çalışma yapmışlar. Çemenin 43 ile 70 yaş arasındaki 120 kişi üzerinde tedavi denemeleri yapmışlar. Çemenin androjenik yani erkeklik hormonlarını artırdığı, yaşlanma nedeniyle azalan testosteron hormonunun azalmasını tekrar yükseltti, libidoyu yükseltti, cinsel performansı artırdı, yaşlanma nedeniyle perişan olan erkekleri tekrar kendine getirdiği belgelendi. Ve bu büyük buluş yıllar önce olmasına rağmen pek konunun üzerine gidilmedi. Ben bununla ilgili bir çalışma yaptım. Bir çemen kapsülü ürettim. Çemen kapsülü hem şeker hastalığına, hem kolesterole, hem lipide, hem trigliserite iyi gelir. Kanı temizler, kanı arıtır. Artı süperoksit dismutaz, katalaz, glutatyon, glutatyon peroksidaz gibi enzimleri artırır. Bu enzimler pankreasın, karaciğerin zehirlenmesini önler. Tekrar kaliteli hormon salgılar hale gelir. Vücuttaki zehir absorbe eder. Katalaz, glutatyon, glutatyon peroksidaz, süperoksit dismutaz. Süperoksit dismutaz hidrojen anyonunu, süper anyon, çok sert bir serbest radikal, 2 elektron yüklü bir oksijen. Dünyanın en sert, en tehlikeli serbest radikali. DNA'ya saldırır, DNA'dan elektron alır. İşte o zaman hemen süperoksit dismutaz isimli enzim devreye girer. Bunu hidrojen perokside dönüştürür. Daha az zehirli. Bu da serbest radikal Bu da hücrelere saldırır, hücrelerin DNA, RNA tahribat yapar, elektron almaya çalışır. İşte orada katalaz ve glutatyon devreye girer. Hidrojen peroksidi normal oksijene dönüştürür. İşte birçok insanda yaşlanma nedeniyle ortaya çıkan sorunlar nedeniyle ne oluyor? Bu serbest radikaller kudurursa, değişirse, dönüşürse, çoğalırsa, onu önleyen antioksidanlar azalırsa multiple skleroz, Alzheimer, Parkinson, Huntington birçok sorun ortaya çıkar. Ölen hastalar üzerinde araştırılmış, beyinleri incelendiğinde glutatyon peroksidaz, katalaz, süperoksit dismutaz oranlarının azaldığı belgelenmiştir. Klinik araştırması var. İşte çemen ne yapıyor? Tekrar bu antioksidanların seviyesini artırıyor. Başta beyin olmak üzere vücuttaki her türlü zehri, serbest radikali tekrar zararsız hale getiriyor ve faydalı oksijene dönüştürüyor. Allahu alem. Belge var, bilgi var. Bununla ilgili çalışma yapan Profesör Doktor Anida ve arkadaşları, Bakua ve arkadaşları belgelemişlerdir bunu. Evet. Bu çemen süperkritik. Herhangi bir bitkiyi alıyorsunuz, öğütüyorsunuz. Mesela çemeni aldık, çemeni öğüttük. Un haline getirdik. Reaktöre veriyoruz. Su ve alkol yok. Isı yok. Karbondioksit eksi 78 derecede sıvıdır. Sıvı veriyoruz. 78 derece donuyor her şey. Çemenin birleşiminde ne varsa hepsini çözüyor. Hiçbir değişim, dönüşüm, etkileşim, bozulma olmadan 300 veya 400 bar basınçla ne varsa alıyor, çözüyor. Çözülen her şeyi çamur gibiydi. <laughs> Çamur gibi oluyor. Niye? Eterik yağlar, sabit yağlar, doymamış yağ asitleri, vitaminler, mineraller, enzimler, alkaloidler, fenoller hepsi çözülüyor. Alıyoruz ve birçok işlemden geçirdikten sonra kullanılabilecek hale getiriyoruz. Günde 3-4 defa bir çay kaşığı.